İzleyenler, uluslararası ilişkiler uzmanı Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Arzu Hanım, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Şimdi İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları sürerken İsrail Başbakanı Netanyahu hem dünyadan hem de kendi ülkesi içinden tepkilere maruz kalmaya devam ediyor. Ancak yaptığı açıklamalarda da şunu görüyoruz. Savaşı devam ettirmekte kararlı gibi görülüyor. Biliyorsunuz şimdi hafta sonunda da Hamas'ın esir takası konusunda bir anlaşmaya varmak istediğini, ancak Netanyahu'nun da bunu reddettiğini biliyoruz. Şimdi tabii bundan sonra Netanyahu'yu nasıl bir gelecek bekliyor? Bir erken seçim olabilir mi İsrail'de? Neler söylersiniz?
Şimdi Arzu Hanım, Netanyahu aşırı sağcı politikalarıyla birlikte aslında bir çıkmaza girdi. Ama bunu kendi ordusuna ve kamuoyuna, İsrail halkına ya da Siyonizme diyelim, İsrail halkına demeyelim, Siyonizm düşüncesine güvenerek yaptı. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı, pazara uymadı. Çünkü İsrail ordusu beklendiği gibi çıkmadı. Bununla ilgili işte hepimiz biliyoruz. İsrail'in Gazze'de adeta kara harekatını sonlandırırcasına 9 Tugay'ı geri çekmesi ve burada savaşın seyrini başka yöne doğru çekme gayreti. Bütün bunlar Netanyahu'nun kaybettiğini gösteriyor. Tabii kaybederken de İsrail iç kamuoyunun da etkisi çok büyük. İsrail iç kamuoyu da bugüne kadar İsrail'in Filistin'de yayılmacı politikalarını destekleyen bir tavır sergiledi. Çünkü İsrail ordusu ve İsrail hükümeti Filistinlerle yapmış olduğu mücadelede, yayılmacı politikalarında sürekli olarak üstünlük onlardaydı. Psikolojik üstünlük de dahil olmak üzere. Ancak Hamas'ın 7 Ekim'deki Aksa Tufanı operasyonuyla psikolojik üstünlük tamamen Hamas'a geçti. Filistinlere geçti ve İsrail kamuoyu Hamas'ın ele geçirdiği İsraillerle adeta kamuoyunun da bunların serbest bırakılmaması, bunların çatışmalarda ölmesi ya da İsrail askerlerin bunları öldürmesi, İsrail vatandaşları öldürmesi sonucunda İsrail kamuoyunda biz neler yapıyoruz sorusu ortaya çıktı. Ama Netanyahu bir seçime gitmeden önce, şimdi bütün bu olumsuzluklar Netanyahu'yu normalde seçime zorluyor.
Evet.
Asker alanda başarı yok, siyasi alanda başarı yok. İç kamuoyu oldukça karışık. Zaten öncesinde kendilerine karşı bir kendisine karşı bir olumsuz algı vardı. Bütün bunlar Netanyahu aslında köşeye sıkıştırdı. Ancak Netanyahu şu anda eğer istifa ederse ya da seçime giderse başarısız olacağını biliyor. Ve bundan dolayı da başbakanlık koltuğunu bıraktıktan sonra kendi başına gelebilecek muhtemel hukuki ya da siyasi gelişmelerden korunabilmek için seçime gitmeden önce İsrail kamuoyuna bir başarı hikayesi anlatmak zorunda hissediyor kendisini. Ve bunun için de bu özellikle Gazze Savaşı'nda, Gazze alanında Gazze'yi tamamen ele geçirerek ya da Gazze'de kendine müzahir, kendine yakın bir Filistin yönetimi kurarak seçime gidebilir. Aksi takdirde çok yoğun bir baskı olmadığı sürece İsrail kamuoyunda ya da ABD'nin desteğini tamamen çekmemesi durumunda herhangi bir şekilde Netanyahu'nun seçime gitmesi ya da görevi bırakmasını düşünmek oldukça zor. Çünkü dediğim gibi İsrail her ne kadar Gazze'de kara harekatını sonlandırmış ya da azaltmış gibi gözükse de bu aslında kendi isteğiyle değil bir zorunluluğun gereği olarak ortaya çıktı. Savaşı başka cephelere, başka coğrafyalara yayma gayreti içerisinde dikkatleri oradan azaltarak Gazze'yi bombardımanlarla, bombalamalarla ve diğer işte nokta operasyonlarıyla yakıp yıkarak oradaki bölgeleri tamamen harabeye çevirerek ele geçirmeyi düşünüyor. Ama dediğimiz gibi kara harekatını sınırlı yapıyor, başarısız oldu.
Evet.
Bunu da zaten bütün İsrail'de askeri yetkililer de bunu kabul ediyor.
Hocam şimdi gelelim bir de Amerika Birleşik Devletleri'ne. Aslında kamuoyuyla paylaşılmasa da basında Amerika'nın yeni bir bölgesel anlaşma üzerinde durduğu iddiaları var. Şimdi şöyle bir bakacak olursak planda ne var? İşte Hamas'ın yönetimde söz sahibi olmadığı bir Filistin, ordusuz bir Filistin devleti olması var. Öte yandan İsrail'in bölge ülkeleriyle yakınlaşmasının sağlanması gibi unsurların olacağı da öne sürülenler arasında böyle bir anlaşma söz konusu olabilir mi, sağlanabilir mi? Neler söylersiniz?
Şimdi burada iki konu var. Bir tanesi İsrail'in bölge ülkeleriyle anlaşması, yakınlaşması, İsrail'in güvenliği. İkincisi de silahsız bir Filistin, ordusuz bir Filistin. Şimdi bakınız, ordusuz bir devletten bahsedelim. Yani bu var, dünyada birkaç örneği var. Fakat bu coğrafyada ordusuz bir devlet olması demek diğer devletlerin yayılmacı politikalarına ya da diğer küresel güçlerin bu bölgede var olmasının zemin hazırlayacaktır. Böyle bir şey düşünemez ki özellikle Filistin. Yani Filistin'de bir ordunun olmaması, Filistin devletinin bir ordusunun olmaması kimin garantörlüğünde olacağı sorusunu bize getirir. Yani böyle bir devlet olacaksa kim garanti edecek bunu? Kim bu konuda Filistin'i koruyacak? Ya da İsrail'in saldırmazlığını, saldırmayacağını kim garanti edecek? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bunu garanti edebilir mi?
Edemez. Yani ederim diyebilir ama şimdi siz bu bir savaşta taraf olan bir ülke olarak bu konuda size kimse güvenmez. Peki Filistin'i kim koruyacak? Körfez ülkelerinden bir ses çıkmadı. Diplomatik açıdan oldukça önemli destek veren Türkiye, askeri açıdan da önemli destek veren bir İran dışında belki maddi açıdan destek verenler olabilir. Ama Körfez ülkelerinde böyle bir yakınlaşma içerisinde veya da desteğin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir şey söz konusu değil. Böyle bir durum tamamen, yani ordusuz bir Filistin tamamen İsrail güdümünde bir Filistin anlamına gelir. Bunu da zaten kabul edeceğini düşünmüyorum.
Hocam, buyurun.
İkinci bir konu ise burada İsrail'in diğer ülkeler, Körfez ülkelere yakın, yani bölge ülkelere yakınlaşması. Zaten bu Trump döneminde Abraham Accord, yani bu anlaşmalar çerçevesinde, normalleşme anlaşmaları çerçevesinde Körfez ülkeleri İsrail arasında bazı anlaşmalar yapılmıştı. Zaten bugünkü gelişmede de Körfez ülkelerinin bu anlaşmalara aslında sadık kaldığını görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde bu kişilere, yani bu ülkeye yüksek perdeden dahi olsa ses çıkarmadığını görüyoruz. Bu da oldukça önemli. Şimdi buradaki Amerika'nın kastettiği ülkeler bunlarsa zaten bu var. Yani bu İsrail'in bölge ülkeleriyle diyaloğun geliştirilmesi konusu Körfez ülkeleri ise zaten bu var. Ama Amerika'nın kastettiği bu değil. Çünkü Amerika İsrail'in güvenliğinden biraz bahsediyor. Bölgesel güvenliği ve onlara göre ABD İsrail'in güvenliğini tehdit eden işte İran, Suriye gibi ülkeler, böyle Hizbullah, Hamas gibi silahlı gruplar ki bunlar da İran destekliyor. Dolayısıyla işte bunlara karşı bir diyalog kurulabilir mi? Bunlar nasıl bir garanti verecek? İşte bu ülkelerin garanti vermesinin bana göre ölçütü ise bir bağımsız Filistin devletidir. Hem meclisiyle, yasamasıyla, yürütmesiyle, yargısıyla ve ordusuyla bağımsız bir Filistin devletinden geçer. Çünkü bu olmadığı takdirde de burada gerçek bir barışın sağlanamayacağını herkesin bildiğini Amerika'da biliyor. İran'ın buna destek vereceğini biliyor. Hizbullah'ın, Suriye'nin, Türkiye'nin siyasi destek vereceğini biliyor. Türkiye önemli bir ülke bölgede. Dolayısıyla bu sadece Körfez ülkeleri nezdinde geçerlidir. Onlar da zaten daha önce yapmış oldukları anlaşmalar çerçevesinde pek de seslerini çıkarmıyor.
Hocam şimdi biz bu sürecin başından bu yana aslında çok sıklıkla konuştuğumuz bir başlık da şuydu. İşte bu yaşanan savaş bölge ülkelerine yayılabilir mi? Şimdi bununla ilgili de birkaç başlık var.
Biliyorsunuz Amerika ve İngiltere Yemen'deki Husi hedeflerini saldırmaya devam ediyor. Öte yandan İran'a yönelik bir terör saldırısı gerçekleştirildi. Saldırıların arkasından İsrail istihbaratının olduğu savunan İran, Erbil ve Pakistan'da da bazı hedefler vuruldu. Şimdi tabii bu da akıllara şu soru işaretini getiriyor. Acaba işte İran, İsrail ya da Amerika, İran gibi bir savaşı görecek miyiz? Bir çatışmayı görecek miyiz? Bundan sonra neler yaşanır? Neler söylersiniz?
Evet Arzu Hanım, şimdi İran ve Amerika doğrudan doğruya savaşmaz. Yani şimdi bunun olabilmesi için İran'ın, düzeltiyorum, Amerika'nın İran'a saldırması gerekiyor. Bu, yani doğrudan savaştan da kastımız şu, bir kara harekatı. Zaten havadan füzelerle birbirleriyle savaşıyorlar. Yani İran'ın Kuzey Irak'taki Amerika Birleşik Devletleri üslerini çeşitli gruplar ya da kendisinin bizzat vurmaya çalışması, vurması, Amerika'nın İran'ın bu bölgedeki Suriye'deki ve Irak'taki milis güçlerine ya da desteklediği güçlere karşı, Hizbullah olsun diğer güçlere karşı yapmış olduğu saldırılar bunun göstergesi. Ama bu iki ülkenin doğrudan savaşması diye savaşabilir mi diye sorduğumuzda o zaman kara harekatı bağlamında bir savaştan bahsetmemiz lazım ki bunun için de ABD'nin İran'a çıkarma yapması lazım ya da Irak'ta bir kara harekatını başlatması lazım. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin yapması ihtimallerinin dışında, yani yapma ihtimallerinin dışında. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bu bölgede hangi orduyu kullanacak? Kendi ordusunu mu getirip İran coğrafyasına savaştıracak? Bunu yapmayacağını biliyoruz. Peki o zaman geriye kim kalıyor? Geriye hangi ordu kalıyor? Bölgede bir İsrail kalıyor. İsrail'in de kara ordusunun Hamas gibi ya da Gazze coğrafyası gibi bir yerde, düz bir alana sahip bir coğrafyada nasıl başarısız olduğunu gördük ki İran coğrafyası böyle değil. İran coğrafyasının bizim Güneydoğu Anadolu coğrafyası gibi, Hakkari coğrafyası gibi olduğunu hepimiz hatırlayalım, bilelim. Burada Amerika, İsrail'in nasıl savaşacağını tabii o ayrı bir konu. Savaşmaz. Peki kim savaşacak? O zaman paralı askerler, yabancı savaşçılar mı gelecek? Bunlar da gelmezler, o coğrafyada başarılı olamazlar. O zaman işte vekil güçler dediğimiz asimetrik savaşın aktörleri olan PKK, DAEŞ gibi terör örgütleri sahaya sürüldü. Yani şunu demek istiyorum kısaca. Amerika Birleşik Devletleri konvansiyonel İran'la bir konvansiyonel savaşı göze alamaz. İran da Amerika ile alamaz. Ama her iki ülke de işte füzelerle, roketlerle ya da hava saldırılarıyla birbirleriyle çatışma ortamında bulunurlar. Ama Amerika asimetrik savaşın aktörleriyle İran'ı vurmaya devam edebilir. Bu zaten yaptı, yine de yapmaya devam edebilir.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikteydi efendim. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarındaki tüm ayrıntıları, tüm başlıkları değerlendirmiş olduk. Gündemi konuşmaya devam ediyoruz.